Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hafta başlangıcıyla sizlerle beraberiz ve cumartesi günü bir duyuru yapmıştım Twitter'dan sizlere. beş adet altcoin'i yenilenen sepetime ekleyeceğimi ve bu coinlere coin başına arkadaşlar on bin dolarlık bir yatırım yapacağımı söylemiştim. Önceki sepetimizde bildiğiniz gibi elli bin dolarlık bir yatırım yapmıştık ve dört yüz on bin dolarda sepetimizi kapattık arkadaşlar. üç yüz altmış bin dolarlık bir kar ettirmiş oldu. Şimdi oradaki elli bin dolar sermayemizden yeni sepetimizi oluşturacağız. Bunu da birçok arkadaşımız beğenilerle, retweetlerle, daha sonrasında yorumlarla gösterdiler bu sepeti ne kadar beklediklerini. Hemen hızlıca videomuza geçelim sizleri daha fazla heyecanlandırmadan. Bu sefer arkadaşlar farklı bir video formatı yapacağım ve beş adet altcoin'de fiyat beklentilerimi, daha sonrasında destek seviyesini, yani nerelerden toplanabilir seviyelerini ve bu projelerde neden yükseliş beklediğimiz sebeplerini hep beraber inceleyeceğiz. Hemen videomuza hızlıca başlayalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Twitter kanalımızda sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Hemen bu paylaşımımızı açalım. Toplam yatırımımız elli bin dolardı ve bu sepetimiz yaklaşık olarak üç dört ay öncesinde oluşturulmuş olan bir sepetti. Yani dört ay içerisinde güzel bir kar ettirdiğini gözlemliyoruz. Burada en çok kar ettiren coinlere baktığımızda da Aytekin ve ChainGPT'nin birinci sırayı çektiğini görüyoruz. on bin dolarlık yatırım Aytek'te arkadaşlar iki yüz yirmi bin dolar olmuş. Daha sonrasında ChainGPT'deki on bin dolarlık yatırım yüz yedi bin dolar olduğunu görüyoruz. Shiba'da on bin dolar kırk bin dolar olmuş. I O T'da yirmi iki bin dolar olduğunu görüyoruz ve Arbitrum'da on dokuz bin üç yüz dolar olduğunu görüyoruz. Yani en az kazandıranların Arbitrum ve I O T'lar iki x olduğunu gözlemliyoruz burada. Ve bu tweet'e arkadaşlar rekor sayıda beğeni geldi, neredeyse beş yüz yirmi dört beğeni geldi, altmış sekiz retweet ve yüz otuz dört yorum geldi. yüz yirmi bir bin kişi de arkadaşlar bu tweet'i gördü. Şimdi hemen Bitcoin'e hızlıca değinip daha sonrasında altcoin sepetimize geçelim. Bitcoin'de bugün aslında beklemediğimiz bir hareket yoktu. Fiyat düşüşü birçok kişiyi üzmüş olabilir. Fakat baktığımızda direnç ve destek arasında Bitcoin'in seyrettiğini gözlemliyoruz. Şu şekilde de hemen yaklaştırayım sizlere. Zaten önceki videomuzda da detaylı olarak değinmiştim. yetmiş bir bin üç yüz yetmiş üç dolarda direncimiz olduğunu ve altmış dokuz bin dolarda desteğimiz olduğunu söylemiştim. Baktığımızda önce yetmiş bir bin üç yüz yetmiş üç dolara değdiğini görüyoruz bu günlük mumda arkadaşlar. Hemen şuradan da işaretleyeyim sizlere. Gördüğünüz gibi ilk başta yetmiş bir bin üç yüz yetmişe değdi. Daha sonrasında destek noktasını test etti. Yani beklediğimiz noktalar arasında gidip geliyor.
Bu aralık biraz sizlere güçlü bir aralık gibi geliyor fakat baktığımızda iki bin dolarlık bir aralık olduğunu gözlemliyoruz. Bitcoin'de bildiğiniz gibi sert bir yükseliş geldiğinde bazen beş bin altı bin dolarları çok sert devirdiğini biliyoruz. Yani A T H seviyesine hala yakınız. yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş yedi dolarda A T H seviyesi vardı bildiğiniz gibi. Yani yetmiş dört bin dolar yuvarlak olarak söyleyebiliriz. Bitcoin'de aslında halving'den önce arkadaşlar bu yükselişi birçok analist beklemiyordu işin açığını söylemek gerekirse. Aksine düşüş yönlü hareket bekliyorduk hepimiz. Bu yükselişi biz sene sonuna doğru, yani iki bin yirmi dördün üçüncü ve dördüncü çeyreğinde bekliyorduk. Halving'den bir üç dört ay sonrasında. Fakat bu seviyelere gelmesi demek bizlere neyi işaret ediyor arkadaşlar? Bitcoin'de bir rekor yükseliş gelebilir. Özellikle bu sene sonuna doğru Bitcoin'de yüz bin doların rahatlıkla geçileceğini ve üzerinde seyretmeye başlayacağını düşünüyorum. Halving'den sonraki hareketleri de çok dikkatli bir şekilde takip edeceğim ben de sizlerle beraber. Bitcoin'in dominansına baktığımızda dominansta yine stabil gittiğini gözlemliyoruz. yüzde elli üç nokta yetmiş üçte, yani çok ciddi bir talep yok. Özellikle insanlar halving'i beklemeye başladılar şu anda ve altcoin market cap'te de bir trilyon yüz yetmiş beş milyar dolar seviyesinde seyrediyoruz şu anda. Hemen videomuzun ana konusuna dönüyorum. Videomuzun çok uzun olmasını istemediğim için arkadaşlar Coin Market Cap'e baktığımızda komple Market Cap'in iki trilyon altı yüz kırk milyar dolarda olduğunu gözlemliyoruz ve bu aralar çok çok kaliteli altcoin'ler çıkıyor. Zaten bizim sepetimizde de gördüğünüz gibi iTech ve ChainGPT o zaman yeni çıkmışlardı ve en çok karı da ikisi ettirdiler baktığımız zaman. Ben şimdi buradaki elli bin dolarımı boşa çıkarttım arkadaşlar. üç yüz altmış bin dolar karı kenara aldım ve elli bin dolarla tekrardan beş adet altcoin belirledim. Bu beş adet altcoin'e onar bin dolar yatıracağım ve Twitter'dan da sizlerle beraber bu videoyla beraber takibini yapmaya başlayacağız. Bakalım elli bin dolarlık sepetimiz ne kadar olacak? İlk etaptaki beklentim yine beş yüz bin dolar seviyeler olacak. Yani on ikisi bekliyorum bu sepette de. Arkadaşlar altcoin sepetimizde maksimum arzı en yüksekten en düşüğe doğru gideceğiz. Sıralamayı bu şekilde yaptım. Birinci coin'imize geliyorum hemen sizleri heyecanlandırmadan. ivendpay arkadaşlar. Yani beşinci coin'imiz diye söyleyeyim sizlere. beşten bire doğru gideceğiz. ivendpay'in kısaltması I V P şeklinde geçiyor. Marketlerine baktığımızda PancakeSwap'ta, M X C'de, Bitget'te, Gateio'da bulunduklarını gözlemliyoruz. Ve maksimum arzı bir milyar adet. Gerçekten proje büyük bir proje ve neredeyse I D O fiyatına geldi. I D O'da arkadaşlar sıfır nokta sıfır üç dolardan alım gerçekleştirmiştik. Şu anda I D O fiyatından çok az bir yukarıda olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi ivendpay'i neden seçtim arkadaşlar? Neden beşinci coin'imiz?
Birinci olarak Binance Pay arkadaşlar destekliyor. Bundan dolayı Binance'da listelenme ihtimalini çok yüksek görüyorum. O K X destekliyor, O K X partneri. Fakat baktığımızda ivendpay O K X'te listeli değil henüz. Büyük ihtimal listeleneceklerdir ve büyük borsalar gelecekler. Ekip biraz da fiyatın stabile binmesini bekliyor. Hatta kendileri bile bu fiyatlardan dolduruyor olabilirler sepetlerini tekrardan. Bundan dolayı da asıl beklenen büyük gelişmelerin geldiğini daha düşünmüyorum ivendpay'de. Yani Binance listelemesi gelirse çok ciddi fiyatlandırır. O K X listelemesi gelirse çok güzel hacim girer coin'e ve ivendpay'in de arkadaşlar bir duyurusunu sizlerle paylaşayım. Coin daha listelenmeden önce takipçilerine dediler ki elimizde beş adet borsayla anlaştık şu anda. Bunlar işte WhiteBit'ti, M X C'ydi, Bitget'ti, Gateio'ydu ve PancakeSwap'tı. Bu beş adet borsada mı listelenelim yoksa biraz daha beklersiniz ve büyük bir tier bir borsada mı listelenelim diye bir anket açtılar ve yatırımcılar beş borsada listelenin diye oy kullandılar. Yani büyük bir borsanın son görüşmeleri yapıldığını biliyorum ivendpay'de. Bundan dolayı da tier bir bir borsa gelecek arkadaşlar. Tier biri bildiğiniz gibi en üst segment borsalara diyoruz. ivendpay'de yükseliş beklentimin sebepleri bunlar arkadaşlar. Şu anda M X C'den, Gate nokta io'dan, Bitget'ten temin edebilirsiniz. Yine videomuzun açıklama kısmında M X C ve Gate nokta io referanslı linkim olacak. ivendpay'in de arkadaşlar destek seviyesini söyleyeyim sizlere. sıfır nokta sıfır kırk beş dolar seviyesinde. Yani bu destek seviyesinin altına ne kadar sarkarsa aslında bizler için o kadar iyi. Destekten toplamak her zaman daha iyidir bildiğiniz gibi. iTech'te de bildiğiniz gibi destekten toplamıştık. Daha sonrasında çok ciddi artan yine verdiğimiz coinlerden olan Hyper G P T'yi de destek noktasından toplamıştık ve çok ciddi karlar etmiştik. Şu anda ivendpay'de destek noktasına çok yakın sıfır nokta sıfır kırk beş dolar. Bu seviyeyi özellikle takip edin. Bu seviyeye ne kadar düşerse ben de o kadar arkadaşlar alımlarımı artırmayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sizler de kendi bütçenize göre analizlerinizi yapabilirsiniz. Hemen dördüncü coin'imize geliyoruz. Dördüncü coin'imiz G P T şeklinde geçiyor kısaltması. G P T şeklinde geçiyor. Açılımı da arkadaşlar Q N A üç olduğunu görüyoruz. Bir yapay zeka projesi. Maksimum arzı bir milyar adet, yeni listelenen projelerden birisi ve Binance'ın bildiğiniz gibi gelecek vadeden listesinde olan projelerden bir tanesi. Birçoğunuz ismini ilk defa duydunuz, bunu biliyorum. Fakat büyük borsalar bu projeyi çoktan kabullendiler. O K X'te, Gate nokta io'da, Bitmart'ta, M X C'de, Bitget'te, X T nokta com'da gördüğünüz gibi birçok borsada yer alıyorlar şu anda. yirmi dört saatlik hacmi çok güzel, on bir milyon dolarlık hacmi var. Yani ismi az duyulan bir coin'e göre. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, özellikle söylüyorum bakın, bütün borsalarda G P T kısaltmasını kullanıyor. Fakat M X C borsasında G P T biri kullanıyor arkadaşlar.
Bu noktaya özellikle dikkat edin. Çünkü M X C'de G P T adında başka bir coin bu coin'den daha önce listelendiğinden dolayı şu anda M X C'de G P T bir şeklinde geçiyor. Diğer borsalarda da G P T kısaltması kullanılıyor. Özellikle M X C'den alım yapan arkadaşlar dikkat etsinler. G P T bir arkadaşlar. Yani tutup da normal G P T'yi alım yapmayın, alacak kişilere söylüyorum özellikle. Şu anda yüksek fiyatından gerilerde seyrediyor. sıfır nokta yetmiş altı dolar seviyelerini görmüştü. Bu altcoin'in aslında hak ettiği fiyat seviyeleri iki iki buçuk dolar seviyeleri arkadaşlar ve destek noktası olarak da sıfır nokta kırk dört dolar seviyeleri olarak geçiyor. Q N A üç arkadaşlar yine bir dediğim gibi yapay zeka projesi ve büyük projelerden birisi. Partnerleri çok çok sağlam projelerden bir tanesi. Hemen üçüncü altcoin'imize geçiyoruz. Birçoğunuz biliyorsunuz, yatırımınız da var. C P E T arkadaşlar, kısaltması S P T şeklinde geçiyor. Yeni bir borsa listelemesi yakında görünüyor ve baktığımızda çıktığından beridir sadece yüzde otuz bir yükseliş sergileyebildiğini gözlemliyoruz. yüz milyon adet maksimum arz var. doksan sekiz milyon altı yüz bin adet arkadaşlar total supply var ve dolaşımda otuz milyon adeti bulunuyor. Marketlerinde sadece M X C borsasında varlar. Bundan dolayı hacim çok çok az. yüz dokuz bin dolarlık bir hacim var. Büyük borsalar yakın zaman içerisinde gelecektir. C P E T'te neden çünkü bir yükseliş bekliyorum? Bunu özellikle söylemek istiyorum. Birincisi maksimum arzı az. İkincisi fiyat I D O fiyatına çok çok yakın ve arkadaşlar C P E T'te devasa projeler gelmeye devam ediyor. Launchpad platformu aktif olarak kullanılıyor ve stake eden kişi sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor. Zaten E D üç Labs'ı da ben arkadaşlar C P E T'ten almıştım. Daha sonrasında işte buradan Xverse, ivendpay, MetaHorse, Revenge gibi arkadaşlar projelere private rent'tan yani özel rent'tan alımlar gerçekleştirmiştim. Ve en son getirdikleri projede Libera arkadaşlar. Piyasadaki diğer launchpad'lere göre beş kat daha ucuzdan satacaklar. Animoca Brands gibi de partnerleri var bu projenin. A W S gibi yani Amazon Web Service gibi partnerleri var. Bundan dolayı da dediğim gibi C P E T çok çok güzel bir şekilde ilerliyor aslında baktığımızda. Projenin altı çok dolu fakat bu altcoin'e yansıdı mı? Altcoin'e yansımadı. Bunun altcoin'e yansıması da an meselesi olarak görüyorum. Yani yükselişi an meselesi olarak görüyorum. Zaten birçok büyük projenin arkadaşlar ön satışını alırlarsa bir anda insanlar C P T'e yüklenme gerçekleştirirler ve token'ın fiyatının bir dolara gitmesi işten bile değil. Bunu özellikle söylüyorum sizlere. C P T'in dediğim gibi kısaltması S P T, ve M X C borsasında bulunuyor. C P E T'te de arkadaşlar destek seviyesinin sıfır nokta yüz yirmi yedi dolar seviyesi olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yani sıfır nokta yüz yirmi yedi seviyelerinden sepetlerde değerlendirilebilir. Yani bu fiyatlar da aslında yakın şu anda güncel fiyatları. Fakat dediğim gibi destek seviyesi sıfır nokta yüz yirmi yedi dolar seviyesi. Hemen ikinci coin'imize geçiyoruz. İkinci coin'imiz B R C Starter. Kısaltması B R C S T şeklinde geçiyor ve bu coin arkadaşlar benim özel coinlerimden birisi. Çünkü takip ediyorum. Ekibi mükemmel şekilde çalışmaya devam ediyor. Yine Launchpad platformları var ve yirmi bir milyon adet maksimum arzı var sadece. Bunun da çok az bir adeti dolaşımda şu anda. Marketlerine baktığımızda şu anda M X C ve Gate nokta i o'da bulunuyor. B R C S T şeklinde geçiyor ve bu coin'i neden seçtiniz diye soracak arkadaşlara da cevabımı hemen vereyim. Arkadaşlar Nulink gibi bir projeyle bile partnerlik imzalayabildiler ve ön satışını gerçekleştirecekler beş Nisan'da. Binance'ın desteklediği bir proje Nulink ve birçok Launchpad platformu almak için gerçekten çok mücadele verdiler ön satışını. Fakat B R C Starter'ın bunu başardığını gözlemliyoruz. Daha öncesinde de zaten baktığımızda R-Games gibi, yani D A O Maker'ın Launchpad'ini yapacağı bir projeye arkadaşlar yine B R C Starter özel satışını gerçekleştirdi. Daha sonrasında B R C yirmi x'i sattı arkadaşlar ve yine büyük projelerden Range D X listelendiğinde ciddi paralar kazandırdı. Bu projenin ön satışını da yine B R C Starter yaptı. Yani ekip çok güzel çalışıyor. Fakat bunu herkesin fark etmesi için öncelikli olarak çok çok büyük projelerin gelmesi gerekiyor. Daha sonrasında coin'i fark etmesi gerekiyor herkesin. Fakat şu anda daha fark edildiğini düşünmüyorum. Bunu da ilk fark eden kanallardan birisinin biz olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ekip dediğim gibi mükemmel çalışıyor ve fiyat şu anda sıfır nokta altmış üç dolarda. Hemen destek seviyesini de vereyim sizlere. sıfır nokta elli dört dolar seviyesi birinci destek seviyesi ve sıfır nokta kırk iki dolarda ikinci destek seviyesi olarak yer alıyor arkadaşlar. Zaten dün Nulink haberi gelince gördüğünüz gibi sıfır nokta seksene bir anda tırmandı. Bugünkü Bitcoin düşüşüyle beraber sert çıktığından dolayı düzeltmesi de biraz sert bir şekilde geldiğini gözlemliyoruz. Yani bu coinler dediğim gibi ben kendim de sepet yaptım. Bu sepeti de zaten belirli aralıklarla karda mı olacak, zararda mı olacak sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Ve birinci tokenımıza geliyoruz şu anda. Yine birçoğunuzun ismini bildiği Patex arkadaşlar. Kısaltması Patex şeklinde geçiyor. Marketlerinde şu anda Gate nokta i o'da, KuCoin'de, M X C'de bulunuyor. Yani büyük borsalarda bulunuyor. Maksimum arzı sadece sekiz milyon adet ve dolaşımda bir milyon iki yüz elli iki bin adet var. Sizlere az sonra bu altcoin'lerdeki fiyat beklentilerimi de söyleyeceğim. Onu da beklediğinizi biliyorum. Patex arkadaşlar şu anda altı nokta otuz üç dolar seviyesinde ve Patex'in devasa partnerleri var gerçekten.
Arkasında birçok büyük borsa var. Ben çok yakın bir zaman içerisinde Binance ve Coinbase'de de listeleneceklerini düşünüyorum. Çünkü Brezilya'nın bildiğiniz gibi en büyük platformlarından bir tanesi ve ekipte devasa bir para var arkadaşlar. Yani isteseler şu anda piyasadaki dolaşan coin'i kendileri bile toplarlar. O derecede bir para var. Yani yükseltmeleri coin'i çok kolay bir hamleye bakar. Çünkü dolaşımdaki adeti çok çok az. Bunu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Patex'in bir diğer arkadaşlar destek seviyesini de söyleyeyim sizlere. beş nokta altmış dokuz dolar Patex'in destek seviyesi. Zaten yeni çıkan coinlerden bir tanesi. I D O'dan alanlar bir dolardan alabilmişlerdi. Bunu da özellikle belirteyim. Arkadaşlar şimdi hem projelerin üzerinden geçelim hem de beklentim olan fiyatları söyleyeyim sizlere. ivendpay sıfır nokta sıfır kırk sekiz dolarda şu anda ve ivendpay'de bir dolar hedef beklentim var arkadaşlar. bir doları bekliyorum. Q N A üçte arkadaşlar dediğim gibi bir yapay zeka projesi, partnerleri çok sağlam. Buradan arkadaşlar en az bir üç dört dolar civarında beklentim var. Yani güzel yerlere geleceklerini düşünüyorum. Bir diğer proje C P E T sıfır nokta yüz otuz dört dolarda ve C P E T'te de minimum bir on x beklentim var. İlk hedefteki beklentim bir dolar arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. B R C Starter'da sıfır nokta altı yüz yirmi dokuz dolar ve B R C Starter'ın token'ının da minimum beş dolar seviyelerine geleceğini düşünüyorum. beş dolar seviyelerine gelirse de buradan yaklaşık bir on x kar alma imkanımız var gibi görünüyor. Bunlar tabii ki çok kısa vadede değil, biraz da uzun vadede beklentimin olduğu sepet arkadaşlar bu sepetim. Ve son projemize geldiğimizde de Patex şu anda altı nokta yirmi yedi dolar seviyesinde ve Patex'te ilk hedef beklentim arkadaşlar elli dolar seviyesi. elli doları geçtikten sonra da arkadaşlar yetmiş beş ve yüz dolar seviyelerini bekliyorum. Yani Patex yüz doları rahatlıkla devirebilir. Daha önce de bildiğiniz gibi Ordinals'i arkadaşlar sizlere verdiğimde üç dört dolar seviyelerindeydi. Yani çok düşük fiyatlardaydı ve Ordinals'te yüz dolar seviyelerini görmüştük. Maksimum arzı yirmi bir milyon adetti. Yani B R C Starter kadardı ve baktığımızda Patex sadece sekiz milyon adet, yani neredeyse üçte biri değerinde, yüz doların üzerine bile rahatlıkla çıkabilecek bir potansiyel taşıyor arkadaşlar Patex Coin'de. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Saymış olduğumuz altcoin'lerin sebepleriyle beraber sizlere anlatmış oldum. Yani neden yükseliş beklediğimi, neden yatırım yaptığımı hepsini sizlere analizleriyle beraber anlattım. Sizler kendi analizlerinizi kendiniz de yapın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımızda hiçbir altcoin yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar sadece kendi yatırım yaptığımız coinleri ve analizlerimizi paylaşıyorum ben burada. Sizler de kendi analizlerinizi yapın. Aklınıza yatan coinlerden kendi bütçenizi zorlamayacak şekillerde sepetler oluşturabilirsiniz.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.